Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle bakalım, SA yazayım, SA yazayım. SA yani selamünaleyküm. Bakın ben bu klanda 5.ydim en son. Hı, aynen hala 5.yim. Diğer hesabımda TK2 de 9. Bakalım. Klan savaşını bizi aldılar mı? Ya biz bunu yeniyoruz ha. Yani adam ondan çıktı. <laughs> Klan savaşına katılan bütün arkadaşlarımın saldırı hakkını kullanmasını rica ediyorum. Tabii ki de ben katılmadım. Klan arkadaşlarının dikkatine, klan savaşı için köy düzenini ayarlamayanlar ayarlasın. Ayarlayanlar dikkate alınsın. Neyse boş verin siz onu. Şunu basayım. Ondan sonra şunları toplayayım. Bu arada bunlar bana çok iyi veriyor. Ha. Baksanıza. Yani bu bölümde zaten nasılsın Uğur yazayım. Nasılsın Uğur yazayım. Nasıl Uğur. Nasıl? Biraz kötü yazarım beyler. Oğlum. Ama ben yine şey biriktiremem aynen. Ben mecburen biriktirmem gerekiyor. Beyler bu arada ben bunların hepsini fulllemek istiyorum. Hepsini 10. seviyeye çıkarmak istiyorum ki ben bunu bildiğiniz üzere çok sık giremiyorum. Onun için onlar her yerinde doluyor. Ve onlar dolunca da efsane oluyor. İyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Ben de iyiyim. <clears throat> Gıcık oldu lan. Sesim gıcık oldu lan. Boğazım ya. <laughs> Buende, buende, buende. Neyse ordumuz bu beyler. Ordu bu. Bu şekilde saldıracağım ama bakalım ne gelmiş. 4 tane, 4 tane binicimiz var. Neyse. Bundan sonraki saldırının hepsi zaten okçu barbar olacak. Allah belanı versin ya. Dilerim ya. Bir an video gitti zannettim, pardon. Bir an video gitti zannettim. Onun için hepinizden özür diliyorum. Biraz sinirlendim. Çünkü yani o Mobizen yazısını bir an göremedim. Yanlışlıkla bir tane tuşa bastım zannettim. Göremedim. Meğersem screenshot'a basmışım. Onun için hepinizden özür dilerim. Arkadaşlar bugünün ikinci videosu olacak. Ay birinci videosu olacak. Onun için siz yani bundan önce bir tane daha ya bundan sonra bir tane daha video çekeceğim. O da bir kırık bardaktan tripod olacak. Tripod nasıl yapılır olacak. Neyse ya biz hemen şunları basalım. Şunları basalım aynen. Ondan sonra çıkalım. Ondan sonra yani savaşımızı yapalım da çıkalım. Savaşa. Ondan sonra da beyler bakın bundan sonra okçu barbar. Yani bir okçu barbar olunca daha şey oluyor.
Daha daha güçsüz rakipler çıkıyor. Onları da bu şekilde fulleyeceğiz zaten. Ama 100 binin altında şey rakibi kabul etmiş. İksiri 100 bin olacak yani. X1'i iksir. İksir. Konuşamadım. İksir cinsi altın değil. İksirin 100 bin değil. 100 bin altı kabul etmiyoruz. Ama bunu çok, çok şekilde kabul edeceğim. Bakalım. Nereden sadece en çok kişi burada. En çok burada. Aynı aslında. Neyse. Şunu yıkalım. Benim sadece orada şey var. Şu önümüzde de okçuları atıyorum. Okçular bütün altınları falan alır. Onu almakta bunu atıyorum. Onları almak için de bunları atıyorum. Gidin yiyin onları. Bana ses çok geldi beyler. Dur. Okçular okçular. Şöyle mesela at sen şu okçuları. Şunları da at. Onlar zaten baya baya etkili olur. Okçulardan devam et. Devler at lan. Ardına barbarlar şöylemesine. Şunlardan iki tane at. Bekleyin. Hepsini oraya kuramam. Veya hepsini oradan kullanamam. Onun için böylemesine yapmam gerek. Ama şunları da şöyle atmaya devam ederim ve şunu da şöyle atarım. Mesela bunları oraya fuller muhtemelen. Yani oraya alacaklar. Full alacaklar. Of be, kara iksir de geliyor. Bakın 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 bakın. Hemen aldılar. Anında bakın. Onu da alırlar. Onu da alın. Hadi lan onu da alın. Alanlar süper lan. Aa, alamadılar lan. Aldılar. Tamam. Tamam tamam. Muhtemelen şeyde. Bayağı iyi. Bir tane daha lan. Heh be. Heh. Süper oldu bakın bu. Tamam şimdi. Bütün iksiri almak için barbarlardayız. Altın önemli değil. Kupa da önemli değil. Benim için tek önemli olan şey iksir. İksir basacağız. Ejderhayı basacağız artık. Ejderhayı istiyorum artık beyler. Ejderha. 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 1 milyon iksire kavuştuk olsun. Yine kavuştuk yani iyi. 1 milyon iyi. Ama bu bölümde ejderhayı açmak istiyorum. Artık ejderha açılsın, benim için en iyisi bu olur. Yani ejderhayı ben çok severim.
Ya elimde olsa hep kullanacağım yani. Full ejderha balon saldırıları falan yapacağım. Ama işte ejderhaya sahip değilim. Ejderhayı kullanamıyorum. Hadi lan iksiri alın lan. Bakın orada iki tane var. Kimse size vuramaz lan. Hadi be. Hadi lan. Yok yemedi. Oğlum hatta. Hadi lan. O ikisi onu parçalasa var ya. Neyse. Lan gerizekalılar ya. Ben altın istemiyorum. Neyse biraz altın kassınlar lan aynen. Altın kassınlar, şeyi de yükseltmem lazım. Savunmalarımı da yükseltmem lazım aynen. Savunmalar da önemli. Neyse artık bir sonraki saldırıda zaten okçu barbarla çok güzel rakipler karşımıza. Neyse onlara baya baya altın aldı ha. Evet, altınla iksirimizi 1 milyona ulaştırdık. Şu anda eşitler ha, şu anda yani neredeyse eşitler. Çok yakınlar birbirlerine. Şimdi çok iyi, çok iyi oldu bu saldırı. Neyse boş verin siz. Askerlerim hazırlansın, ben geri geleyim. Beyler ben biraz duvar basayım dedim. Yani altın bildiğiniz üzere pek fazla önemli değil. Yok tasarım üzerine değil. İptal de. İptal de. Tasarım. Üf be. Oha onlar. He, doğru lan doğru. İptal de o zaman. İptal de. Şey yapacağız. Bunu da yapacağız artık. Tasarım düzenle. Koy şöyle. Şunu da öyle değil. Şöyle koy. Şunu da bu arada benim bunu full yapmam lazım. Yani zaten bir seviye yükseltebiliyorum daha fazla. Kaydetti. Etkin olarak ayarla. Şunu kapa. 520 bas. Basacağız artık beyler. Ne kadar olursa olsun benim yapmam lazım yani. Mecburum. 450 bin bas. Ondan sonra öyle değil. Şuna bas. Etkin olarak ayarla. Çık. Yani baksana. Anam anam şansa bak be. Tüp be. Tüh şansıma. Neyse boş verin. Yani bu bölüm arkadaşlar Mission'in ejder. Helal ben geri geldim. Onu da basmadım ama onu basıyorum şimdi. Bas. Tamam diyelim. Tamam, kanalın ismi. Kanalın ismi Takla Guardian. Takla Guardian.
Klanımız bir takla guardian. Beyler pardon, yanlışlıkla videoyu dondurdum. Ben bir dakika bulayım, geliyorum. Beyler yarım saatten beri arıyorum ya. Bulamadım gitti. Neyse, bulacağız artık. Köyü buldum gençlik. Seni alırım. Seni de bununla alırım. Tamam tamam, havanlar gitti. Havanlar gitti. Anam bir tane daha havan varmış. İyi lan onu. Havanı gönder yemek için var ya. Neler neler attım lan. İşim bitti hava. Tamam, havanın işi bitti beyler. Ben size diyeyim, havanın işi bitti. Şunu şöyle alalım ya. Kara iksire de ihtiyacım var ha. Ki kara iksir yokmuş adamın. Zaten en fazla okçu aldım yanıma. Yani şöyle mesela. Şöyle mesela atıyorum. Ardından barbarları. Mesela tam açını atarım da benim. Barbarlar öne geçecek sonuçta. Neyse bir de şöyle mesela ondan 4 tane barbar ardından bunları atalım. Biliyor musunuz ben bu köyün çoğunu alacağım. Muhtemelen alırım aynen. Alırım. Buraya da bayağı bayağı at be. Evet. Havan yok ama olsun yani. Yine bayağı bayağı zor yani. Hadi Emre. Burada hepsini atacağız artık yani. Hepsi her şey önemli beyler bu saldırıda. İksir için her şey. Mişine iksir. Yok böyle bir şey. Hadi lan 1 milyon 500. Haydi lan. Oğlum bir de köyü fulluyormuşuz var ya, ne gülerim. Harbiden vallahi gülerim. Yasin olabilir ha, harbiden olabilir. Ki evet olmaz olmaz olmaz. Neyse 278. Sağ ol. 5 2. Beyler dilerseniz bu videoyu burada bitirelim. Başka oyunlarda başka videolarda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.